Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle FC25'te Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maça geçelim. Maçta görüşürüz.
Buzzing ahead of kick-off.
Evet, maçımıza başladık.
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
Bakalım
Moving forward well.
nasıl olacak?
That's where it ends.
Nasıl gidecek? Adam dümdüz koşmayı tercih etti ben.
Here's how the home side lines up. Lucas Torreira plays alongside Fred in the centre of the park.
Offside'da. Bir de bu keşke vurdursaydı bize, bir süper şut çekeydik.
Victor Osimhen.
Bir ısınma olurdu bize de.
Here's how Albion line up today.
Ama olmadı.
Ederson is between the posts.
Çektirtmedi.
Matthijs de Ligt starts alongside John Stones in the centre of defence.
Tamam. Top bizde.
Martin Odegaard plays alongside Bernardo Silva in the heart of midfield.
Çok iyi.
And up front, Erling Haaland plays alongside Ian Rush.
Hop, geri verelim. Bir daha verelim. Bir tık yanlış yere doğru attık ama.
Lovely ball, could be a chance.
Vur be Fred.
And we haven't had to wait long for the opening goal.
İşte bu kadar.
It's 1-0.
Bir tık şanslı da olabiliriz gerçi ama attık golümüzü.
And we're back underway at 1-0. On he goes, terrific. Oh, good defending, just when it was looking threatening.
Adam yine aldı topu koştu. Biz bunu şeyde yapardık. FIFA 2007'de miydi?
Osimhen.
Öyle bir şeyde yapardık. Alıp öyle dümdüz koştururduk. PES 13'te de olabilir gerçi.
Bernardo Silva.
Yani ben öyle yapardım yani. Ama burada da böyle bir şey varmış.
And it's been cut out. That's a turnover.
Vardır bir bildiği herhalde. Yani dediğim gibi çok bir bilgim de yoktur bu tarz bu oyunda şeyde.
Szymanski. Albion regaining possession.
Ultimate Team'de de bu sene başladım zaten oynayayım. O yüzden pek de bir yorum yapmama şeyinde kaldım.
Osimhen. Found nicely and in. There it is.
Güzel.
Dispatched well, much to the delight of the fans.
İkiyi de attık. Azıcık da olsa rahatladık.
Having a try. There it is.
Demek ki adamın bir bildiği varmış.
They get this game. And surely momentum is with them now.
Bunu anladık. Ya da yine bizim mallığımız.
Incredible.
Hop.
Saint-Maximin.
Oosterwolde sendedir.
Now it needs a good ball in.
Çıktı o top, taç bizde.
Unlucky, the pass played out for a throw.
Nasıl? Taç nasıl bende değildi burada?
Well, you know exactly what the fans think about that decision.
Ben
They wanted a penalty there.
Albion showing good width here.
top nasıl benden çıktı orada? Ben hala da oradayım ya.
Unable to find anyone Just needs the composure now.
Ver pası. Ver geriye.
Osayi Samuel.
Ortaya
A turnaround in possession. Excellent positioning.
dönemedik ortaya.
Ian Rush. What a chance. And the goalkeeper.
Bu adam tehlikeli.
Now it's in. Nothing he could do to stop the next one. And a little extra help would go amiss back there.
Rahatladık dedik. Çok da rahatlayamadık.
To put them ahead. Well, he's got two now.
Ama biz de boş adam değiliz şimdi biraz da yani.
And he's playing a starring role here.
Biz de boş değiliz yani.
That's another goal. 3-2 now, and off they go. He's beaten his marker here.
Ben yine adamın önünü açtım.
Now, this has to be.
Al dedim, at senin olsun.
It's in. The lead has gone in an instant, and we're all square again.
Gerçekten öyle dedim adama. Al dedim, at senin olsun.
Sebastian Szymanski. This has to be.
Biz anlaşırız seninle sonra. Fair play. Öyle dedim adama.
And that's where it ends, with possession lost.
Gerçekten inanılmaz.
Oh, that's been won really smartly.
Kendime inanamıyorum şu an.
Could be dangerous. Oh, that's how to win the ball.
Vurdurtmadı ya. Vurabilseydim.
Ian Rush.
Neyse.
Now Osimhen. It looks the right ball.
Tamam.
Now, this has to be. And two becomes three as he completes his hat-trick.
Çok güzel.
A superb performance.
Bu sefer de aynı şeyi yapmayayım.
Beaten easily here.
Yani
That's good defending. Well won.
yapmayayım. Bir zahmet yapmayayım.
Szymanski. Real opportunity. And he could be in trouble here.
Vur artık, vur.
Saint-Maximin. And that's a great bit of goalkeeping. That's what he's there for.
Şansa yeşille vurdum ya bir de.
And a good tackle results in a throw-in.
Arada bir bende de var biraz şans şeyler.
Little careless there as the ball checked his hands.
Vur Maxim'in
Going for the blast on goal there.
şut istatistiği. Hop.
Couldn't keep it low enough, but not a bad try. Pass results in a throw-in, a little unlucky.
Tam ne yaptı lan bu adam?
Options available in the middle.
Vardır bildiği.
Well, defences appreciate that. Proper command of the area.
Yani vardır bir bilinen.
Perfectly anticipated. Really well won.
Ama ben yukarıdan atacaktım ki. Güzel, aldık topu yine.
Osimhen.
Offside'daydı, offside'a veriyordum pası. Offside'a vermektense böyle bir şey yapayım dedim.
Forward a notch here.
Böyle offside'a da verebilirim tekrar.
Still danger. Oh, but the flag's up. The keeper can breathe a huge sigh of relief.
Sanırım bu oyundaki offside kralı ben olabilirim. Her topumda offside'a. Güzel aldık ama topu orada.
Lucas Torreira. Now Osimhen. Good ball in behind.
Çok güzel.
In behind. Can he finish?
Bitir Maxim. İşte bu kadar be. İşte busun sen de busun be Maxim.
To be in.
5-3 yaptı. Adam ortadan koşacak şimdi.
As this cracking game gets going again.
Bu sefer bırakmadım.
Victor Osimhen.
Çok güzel.
What a chance.
Sen de vur be. Aha penaltı.
It's a penalty. The referee goes to his pocket as well.
Adam penaltı yaptırdı. İyi.
Well, when you make a challenge like that, it's always going to be a yellow.
Bu sefer sol üstte vuralım.
And they have paid the penalty. It's been dispatched.
Güzel.
And that whistle brings
Yani iyi. Hoş. İkinci yarıya geçelim. Hızlı geçiş. Güzel.
So away we go then for the second half.
Hop. Şimdi bu adama bir kırmızıya yedirtirsek defansına güzel olabilir. Aha. Kayarak başladı oynasın.
This is a good run.
Bu hem iyi hem kötü.
Option. But that's where any chance of disappears.
Kötü olan kısmı ataklarımızı mahvedebilir. İyi olan kısmı kırmızı yiyebilir.
Rush.
Vurdurtmayalım buna. Güzel.
And the goalkeeper does what he's there to do.
Muslera öyle topları yemez. Tamam.
Osimhen.
Verelim. Vur Szymański.
Encouraging him to take it on.
Güzel. Corner değil.
Not a bad save at all.
Bakalım. Bir değişiklik yapalım. Hadi Kostic'i alalım oyuna. Biraz değişiklik olsun.
Here it comes. Well, that's a really terrific play.
İstediğim yere doğru açamıyorum ya bu ortaları. Burada da
As the stats show, you just wonder how many this could be, because the way that they go forward, it's great to watch.
biraz şey oldum yani ama Lewandowski.
So much creativity and the defence just can't cope with them.
O top çıkmadı yani.
Surely the manager will make a change soon.
Under a bit of pressure here.
Tamam, top bizde daha.
Osimhen. Albion recovering possession well.
Bir adam aldı, bir ben aldım. Yine fair play'liğim tuttu bak orada.
Haaland.
Yo hocam o kadar da değil yani şimdi. Tamam Süper Lig kadrosu, Süper Lig kadrosu, Haaland Maland da Sanchez bu da yani.
Straight away. Well, he's produced a masterful performance up to this point. 10 out of 10.
Attım Osimhen'e doğru. Al, indiremedik.
Yeah, well, there's no surprise that we're focusing on his performance.
Alamadık.
Certainly the standout of the first 45.
Osayi engel alırsın sen onun topu.
And I'm sure they're going to be looking to get him on the ball at every opportunity.
Çok iyisin Osayi. Tamam. Tekrar yukarıya.
Plenty of open space here.
Ama
Not the end result they wanted from an encouraging position.
çok şey yaptık.
Not a lot of time for him. This has to be. And another goal.
Adam sanırım kaleci oynattıydı orada ama emin de değilim.
It seems.
Ha. Bağlantı. Adam oyundan çıktı. Güzel. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burası sona gelelim. Biraz kısa oldu ama olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.